Merhaba, Hale'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneli muhallebi yapacağız. Öncelikle bir litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Üzerine bir bardak toz şekerimizi, üç yemek kaşığı nişastamız, fark etmez hangi nişasta olursa, üç kaşık da unumuzu ekleyip karıştıralım. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğiz. Muhallebimiz pişti. Şimdi soğumaya bırakacağız. Soğuyan muhallebimize dört kaşık süzme yoğurdumuzu ekleyeceğiz. Ve iki yüz gram kadar da labne peynirimizi ekliyoruz. Sonra blenderdan geçireceğiz. Muhallebimizin sosu için çekirdekleri çıkarılmış vişnelerimizi kabımıza alacağız. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da nişastamızı ekleyeceğiz. Bununla biraz kaynamasını bekledikten sonra üzerine su ekleyeceğiz. Kıvamını suyu ekleyerek ayarlamaya çalışacağız. Ben bir çay bardağı kadar su ayırdım. Kıvamı onunla ayarlamaya çalışacağım. Koyulaşan vişnelerimizi su ekleyerek kıvamını ayarlayalım. Bir yemek kaşığı kadar da üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Kıvamı oldu. Ben bir çay bardağı kadar su ayırmıştım. Onunla ayarladım. Ilıyınca muhallebilerimizin üzerine bu sosu dökeceğiz. Sosumuzu muhallebilerimizin üzerine yayıyoruz. Donması için de buzdolabında bekleteceğiz. Muhallebilerimiz hazır. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.